İdman Pisti programıyla bir kez daha birlikteyiz sayın yarışseverler. İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda 19. yarış gününde 8 koşulu yarış programında saatler 17.45'i gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte birinci üçlü ganyan başlayacak. Saatler 18.30'u gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte yedili ganyan ve yedili plase ve saatler 19'u gösterdiğinde ise üçüncü koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. Yine Elazığ'da ve akşamsa İngiltere Kempton Park Hipodromu'nda yarış heyecanı tüm hızıyla devam edecek. İdman Pisti programımızda birinci koşuda ilk sırayı 2 numaralı Senior Vento isimli safkan alacak. Bugüne kadar 3 kez start alan Senior Vento ilk 3 dereceye giremedi. 4. startını alacak. Ömer Ceviz de 23 Mayıs sabahı bu yarış için iç pistte yapmış olduğu 800'ü 50.4, 425.7 rahat galobuyla ekranlarınıza geliyor. Deniz Yıldız'la koşuya katılıyor bu safkan. 6 numaralı Magic Rain Hakan Gökçe ile 23 Mayıs sabahı iç pistte 638.5, 425.5 rahat bir galop yaptı. Mustafa Manav'la koşuya katılıyor. Son startında ilk 4 dereceye giremedi. 9 numaralı Rodika Burhan Yeşilbudak'la iç pistte 24 Mayıs sabahı 424.8, son 200'ü 12 rahat bir sprint yaptı. Gökhan Yıldız'la koşuya katılıyor. Son startında ilk 4 dereceye giremedi. Saatler 18.30'u gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte 7'li Ganyan ve 7'li Plase başlayacak. 1 numaralı Beyaz Kule isimli tay gelecek şimdi görüntülerimize. 1 numaralı Beyaz Kule iç pistte 24 Mayıs sabahı Güven Gökçe ile 427.4, son 213.6 rahat bir sprint yaptı. Mehmet Kaya ile start alacak. Son katıldığı yarışını kazandı 1 numaralı Beyaz Kule. 3 numaralı Alpike Mehmet Şah Yeşilbudak'la 24 Mayıs sabahı 427, son 213.3 rahat bir sprint yaptı. Özcan Yıldırım'la koşuya katılıyor. Son startını kazandı çim pistte Alpike. 6 numaralı Köstebek Yunus Yalvan'la 23 Mayıs sabahı iç pistte 643.5, 428.5 rahat bir galop yaptı. Tolga Yıldız'la start alacak. Son katıldığı yarışında ilk 4 dereceye giremedi. 7 numaralı Sıcak Çermik Musa Özçelik'le 23 Mayıs sabahı iç pistte 641.3 ve 427.5 rahat bir galop yaptı. Bu safkanda Mustafa Çiçek'le koşuya katılıyor. Son katıldığı çim pistteki koşusunu kazandı 7 numaralı Sıcak Çermik. 3. koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak ve 1 numaralı Escuela isimli safkan ekranlarımıza gelecek. Escuela iç pistte Yılmaz Öztaş'ta 22 Mayıs sabahı 800'ü 51.8 ve 425.5 rahat bir galop yaptı. Burak Averbak'la koşuya katılıyor.
2 numaralı Matmazel İbrahim Kaya ile 23 Mayıs sabahı iç pistte 637.8, 425 rahat bir galop yaptı. Matmazel isimli safkanda Adem Aslan'la koşuya katılıyor. 3 numaralı Labezerin Burak Bektaş'ta 23 Mayıs sabahı 635.7, 423.7 rahat bir galop yaptı. Bu safkanda Özcan Yıldırım'la start alıyor. Son katıldığı yarışında ilk 4 dereceye giremedi. 4 numaralı Sabret ekranlara geliyor. İç pistte Bayram Aktaş'ta 22 Mayıs sabahı 1201 17.7, 1000'i 3.4 ve son 426 rahat bir galop yaptı. Sabret Ramazan Aslan'la start alacak ve son katıldığı yarışında ilk 4 dereceye giremedi. 6 numaralı Fini Bektaş Sav'la bu yarış için 21 Mayıs sabahı yaptığı 1201 16.7, 1000'i 3.5 ve 400'ü 25.3 rahat galobuyla ekranlarınıza geliyor. Bu safkanda Gökhan Kocakaya ile koşuya katılıyor. 7 numaralı Flight Attendant Nedim Gencer'le 22 Mayıs sabahı 635.8, 423.2 rahat bir galop yaptı. Flight Attendant Mehmet Kaya ile start alacak. Geçtiğimiz ay katıldığı son yarışında ilk 4 dereceye giremedi. 10 numaralı Nerya ekranlara geliyor. Nazım Çanakçıoğlu'yla iç pistte 21 Mayıs sabahı 636.7, 424.3 rahat bir galop yaptı. Nerya Deniz Yıldız'la koşuya katılıyor 64 günlük aranın ardından. Değerli yarışseverler, sırada 4. koşu var ve bu koşuda görüntülerimize 1 numaralı Günyüzü isimli safkan gelecek. Burak Averbak'la koşuya katılacak olan 1 numaralı Günyüzü 23 Mayıs sabahı Arafettin Aydın'la iç pistte 640.5, 427.3 rahat bir galop yaptı. 3 numaralı Dosteli Şinasi Gökçe ile 21 Mayıs sabahı 1012 427.5 rahat bir galop yaptı. Gökhan Kocakaya ile start alacak olan bu safkanda son katıldığı yarışında ilk 4 dereceye giremedi. 4 numaralı Karpatlı Vahdettin Kaplan'la 22 Mayıs sabahı iç pistte 856.5 428.5 rahat bir galop yaptı. Adem Aslan'la start alacak, son katıldığı yarışında ilk 4 dereceye giremedi. 5 numaralı Turbocan ekranlara geliyor. Metin Hamedi ile 21 Mayıs sabahı iç pistte 858.4 ve 400'ü 29.6 rahat bir galop yaptı. Turbocan bu koşuya Metin Hamedi ile katılıyor. Son katıldığı çim pistteki koşusunda ilk 4 dereceye giremedi. 8 numaralı Haber Kartalı ortadaki kır safkandı. Gökhan Bektaş'ta 22 Mayıs sabahı 854, son 400'ü 27.2 rahat bir galop yaptı. Muhammed Bedir Sakallılarla koşuya katılıyor. Son yarışında ilk 4 dereceye giremedi.
9 numaralı Tahire dışta Sibiryalı ile birlikte çalıştı. İç pistte 855,5 427,5 rahat oldu. 9 numaralı Tahire Hakan Yıldız'la koşuya katılıyor. Son katıldığı çim pistteki koşusundan da 3. olarak ayrıldı. 10 numaralı Yıldız Tozu Hacı Güngör idaresinde 23 Mayıs sabahı 644 428,5 rahat bir galop yaptı. Bu safkanda aprantisi Ali Kaçmaz'la koşuya katılacak. 192 günlük aranın ardından piste çıkıyor Yıldız Tozu. 11 numaralı Temiz Kaan ekranlara geliyor. 23 Mayıs sabahı Tolga Yıldız'la 854.6 ve 427 rahat bir galop yaptı. Bu safkanda Tolga Yıldız'la koşuya katılıyor ve son katıldığı yarışında ilk 4 dereceye giremedi. Saatler 20'yi gösterdiğinde 5. koşu koşulacak. Hiç start almamış, yarış yaşamlarına ilk kez başlayacak olan 9 dişi 2 yaşlı erkek ve dişi 2 yaşlı İngiliz tayları koşuya katılacak ve 1 numaralı Bekirim isimli safkan ekranlara geliyor. Tolga Yıldız'la 23 Mayıs sabahı 636 423,5 rahat bir galop yaptı. Pressing Selma orijinli 2 yaşındaki Doru Erkek Tay Tolga Yıldız'la start alıyor. 2 numaralı Caharkala Halis Karataş'ta koşuya katılıyor. 2 yaşındaki Doru Erkek Tay iç pistte Hacı Koca Kaplan'la 22 Mayıs sabahı 1002,5 425 rahat bir galop yaptı. Kapalı gözlük aksesuarı kullanacak bu safkan. 3 numaralı Champ Line Erhan Soy Kuvvetli 22 Mayıs sabahı dıştaki safkandı 848 8 424 rahat bir galop yaptı. Lionheart Selcan orijinli bu safkan Özcan Yıldırım'la start alıyor. 4 numaralı Çeko Dayı Deniz Yıldız'la 22 Mayıs sabahı iç pistte 850 425.2 rahat bir galop yaptı. Çeko Dayı Deniz Yıldız'la start alacak. Fireball Çupçik orijinli 2 yaşındaki Dora Erkek Tay. 5 numaralı Manticore Bayram Aktaş'ta 21 Mayıs sabahı iç pistte 1001.8 ve 400'ü 25.5 rahat bir galop yaptı. Manticore Gökhan Kocakaya ile start alıyor. 6 numaralı Mihmandar Ahmet Çelik'le start alacak. Mehmet Taşseven'le 23 Mayıs sabahı 637.6 ve 424.5 rahat bir galop yaptı. 2 yaşındaki Al Erkek Tay. 7 numaralı Fairy Dancer 24 Mayıs sabahı Ramazan Arslan idaresinde 635.4, 423.4 ve son 211.6 rahat bir sprint yaptı. Bosporus çok şeker orijinli 2 yaşındaki Aldişitay Gökhan Gökçe ile koşuya katılıyor.
8 numaralı Fuket Bektaş Sav'la 21 Mayıs sabahı 800'ü 47-2, 422-8 rahat bir galop yaptı. Always a Classic Silk orijinli 2 yaşındaki Doru Dişitay Mehmet Kaya ile koşuya katılıyor. Bu koşuda görüntülerimize gelecek olan son tay 9 numaralı Urfa Gülü dıştaki safkandı Fatih Metin'le 22 Mayıs sabahı 848,5 425 çalışır bir galop yaptı. Luxor Sezgin Hanım orijinli 2 yaşındaki Doru Dişitay Muhammed Bedir Sakallılarla start alacak. Saatler 20.30'u gösterdiğinde 6. koşu koşulacak ve bu koşuda görüntülerimize 1 numaralı Dayım Benim isimli safkan gelecek. Dayım Benim Halis Karataş'la koşuya katılıyor ve bu yarış için Ümit Yayla ile 23 Mayıs sabahı 636.3 423.8 rahat bir galop yaptı. Son startından da 4. olarak ayrıldı 1 numaralı Dayım Benim. 3 numaralı Newcastle ekranlara geliyor. Ahmet Çelik'le start alacak. Mehmet Şah Yeşilbudak'la iç pistte 24 Mayıs sabahı 424 son 211.8 rahat bir sprint yaptı. Son katıldığı yarışından da ikinci olarak ayrıldı bu safkan. 5 numaralı Toms Musa Özçelik'te 23 Mayıs sabahı 638.3 425 rahat bir galop yaptı. Selim Kaya ile start alacak olan bu safkan son katıldığı iki çim pistteki yarışını da arka arkaya kazanma başarısı gösterdi. 6 numaralı Antanov Ömer Ceviz'le 23 Mayıs sabahı 637 423.7 rahat bir galop yaptı. Deniz Yıldız'la koşuya katılıyor. Son katıldığı çim pistteki koşusunda ilk 4 dereceye giremedi. 7 numaralı Makedon ekranlara geliyor. Yücel Bilik'le 23 Mayıs sabahı iç pistte 851 425.3 çalışır bir galop yaptı. Makedon son katıldığı yarışında da ilk 4 dereceye giremedi. 9 numaralı Princess Westport Ufuk Bilik'le 22 Mayıs sabahı iç pistte 850.5 425 rahat bir galop yaptı. Mustafa Çiçek'le koşuya katılıyor. Son katıldığı yarışında ilk 4 dereceye giremedi. Saatler 21'i gösterdiğinde 7. koşu koşulacak sayın yarışseverler ve 196 günlük aranın ardından piste çıkacak olan 1 numaralı Big Valencia isimli safkan ekranlarımıza geliyor. İç pistte Musa Özçelik'le 23 Mayıs sabahı 850.3 ve 425.5 rahat bir galop yaptı. Burak Averbak'la start alacak Pan River Seldas Girl orijinli 3 yaşındaki Dori Erkektay. 2 numaralı Lira Lira Serdar Yılmaz'la 22 Mayıs sabahı 800'ü 49.4 ve 424 rahat bir galop yaptı. Halis Karataş'la koşuya katılıyor.
4 numaralı Profesör dıştaki safkandı Fatih Metin'le 21 Mayıs sabahı 800'ü 47.6 ve 422.5 rahat bir galop yaptı. Ahmet Çelik'le start alacak olan bu safkanda son katıldığı çim pistteki koşusunda ilk 4 dereceye giremedi. 5 numaralı Winter Gallop Kıvanç Tüysüz'de iç pistte 24 Mayıs sabahı 425.8 ve son 212.8 rahat bir sprint yaptı. Gökhan Kocakaya ile koşuya katılıyor. 2 hafta önce katıldığı çim pistteki koşusundan 3. olarak ayrıldı. 6 numaralı Birhan Remzi Erçel'le 23 Mayıs sabahı 636 423.7 rahat bir galop yaptı. Gökhan Bektaş da start alacak. Bu yılki katıldığı ilk çim pistteki koşusunda ilk 4 dereceye giremedi. Son katıldığı yarışında tabela dışında kalan 7 numaralı Panzehir Hacı Altunbaş'ta 22 Mayıs sabahı 1001.6 ve 425 rahat bir galop yaptı. Hakan Yıldız'la koşuya katılıyor 3 yaşındaki Dor Erkektay. 8 numaralı Kentaştis ekranlara geliyor. İç pistte Vehbi Kantarmacı'yla 23 Mayıs sabahı 638 2 425 rahat bir galop yaptı. Gökhan Gökçe ile start alacak ve son katıldığı yarışını ikinci olarak tamamladı. Saatler 21.30'u gösterdiğinde 8. ve son koşu koşulacak. 1 numaralı Can Dostum isimli safkan ekranlarımıza gelecek. Son katıldığı yarışından da 3. olarak ayrılan 1 numaralı Can Dostum Hakan Gökçe ile bu yarış için 23 Mayıs sabahı 642.3 ve 428.3 rahat bir galop yaptı. Tolga Yıldız'la koşuya katılıyor. Son startından da 3. olarak ayrıldı. 4 numaralı Ağrı Kesici bu safkanda iç pistte 24 Mayıs sabahı bir kenter yaptı Gökhan Bektaş idaresinde. Gökhan Bektaş da koşuya katılıyor. Bu yılki ilk startında çim pistten 3. olarak ayrıldı Ağrı Kesici. 5 numaralı Habil'den ortadaki safkanda Hacı Demir'le 22 Mayıs sabahı iç pistte 1201.23, 1008, 427 rahat bir galop yaptı. Aprantisi Ali Kaçmaz'la koşuya katılacak olan bu safkan son katıldığı yarışında tabela dışında kaldı. 6 numaralı Sasani Kaplanı iç pistte 24 Mayıs sabahı 427.5 son 213 rahat bir sprint yaptı. Furkan Yüksel'le koşuya katılıyor. Geçtiğimiz hafta start aldığı son çim pistteki koşusundan ikinci olarak ayrıldı. 7 numaralı Uçan Kral Bektaş Sav'la 22 Mayıs sabahı 855 427.3 rahat bir galop yaptı. 2 hafta önce yarış yaşamındaki ilk startında çim pistte tabela dışında kaldı. Yarış yaşamındaki ikinci startında Selim Kaya ile koşuya katılıyor Uçan Kral.
9 numaralı Nur Topu Şinasi Gökçe ile 21 Mayıs sabahı iç pistte 1009 427,5 rahat bir galop yaptı. Gökhan Kocakaya ile koşuya katılıyor. 2 hafta önce koştuğu son çim pistteki koşusunda dördüncülük elde edip tabelayı tamamladı. Halis Karataş'ta koşuya katılacak olan 10 numaralı Elanilim Semih Kaymaklı ile 22 Mayıs sabahı 1011.2 ve 428.4 rahat bir galop yaptı. Bu yılki ilk startında tabela dışında kaldı. 84 günlük bir arası var. Halis Karataş'ta koşuya katılıyor. Değerli yarışseverler, böylelikle İdman Pisti programımızın burada sonuna geliyoruz. Tüm yarışseverlerimize iyi seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.